Arkadaşlar yeni şey açtım. 18 şey yapmıştık. İkinci olduk bunda yine. Hadi bakalım. Oo şey geldi bana. Oo. Ama bana gelen karşı takıma gelen şeyler çok şey oluyor. Çok güçlü oluyor. Bana gelen şeyler çatlak. Pardon. Abi lafını şey yapmışım. Lafımı geri alıyorum. Şuradan atlayalım. Ya ben de keşke şeyi elmasla alsam elmasım yere gelse. Ama alamıyorum. O şeyi bastı. Geliyorum şeytan. Ben kaçsam. Şu anda çok sıkıntı yerdeyiz. Kaç. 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 Aferin dedi sana kaçmanı sağladım. Ben burada bekleye bekleye birinci olurum ya. Ben burada bekleye bekleye. Gel lan. Aa ne oldu? Ben hiç bir şeyin farkında değilim. Şey takımı kendi başına yönetiyor. Şey vs şey kim alır? Bence benim şeytim alır. Ben şunun canını götürürüm. O alır. Aferin. Birinci olduk. 9 9 aldık. 19 yaptık kadememize. 20 yapacağız. Bu maçta birinci olursak ya da iki maçta birinci oluruz. İki maçta birinci olursak. Oo. Rakiplerimiz bayağı güçlü. Bize kit geldi.
Şu kit de hiç güçlü değil ya. Annemin şansına bir kit çıkarmıştım, hiç güçlü değil. Al işte Kenji'ye yenildi. Pardon, sözümü, lafımı geri alıyorum. Laber. Laber Brock. Aa, şey var, ben kaçayım abi yavaştan. Kaçabilirim istediğim gibi. Hop. Aldık gibi. Biz böyle şey oluruz ha birinci. Oo, gel lan buraya. 27 oldu. Gel lan. Yerimizi de gösterdik. O şu anda çok pis şey içindeyiz. Şey gelirse vallahi ölürüz. Aa, benim de hiper şarjım var. Bak bak. Şeyin yanına gidersem öldürür. Onu biliyorum. Gel lan. Adam sen gelirsin. Doruk duvarın arkasından sallanmak o saldırmak olmuyor öyle. Ya internet çekmiyor ya. Oh yeah. Çok iyi. Böyle devam. Bir tane maç kazanırsak, birinci olursak veya ikinci olursak şey yapacağız. Kaç şey gelecek bundan sonra? 500. Oo, açarız şeyde o zaman. Tamam. Açarız ya. Arkadaşlar bu yarın bir daha video gelecek. Kimi şey yapacağız. Bakacağız şimdi bu maçtan sonra. İnşallah birinci oluruz. Frank geldi. Bu sefer şehit yok. Şansımız birazcık daha yüksek. Ama işte şeyler var. Birazcık güçlüler var. Güçlü abilerimiz var. Ama mesela bu bazı. Draco yendi beni ya.
Hiçbir işe yaramadan öldük arkadaşlar. <laughs> Bal yüzü kupasını. Aynen, sen saklan Frank, tamam mı? Saklan, biz şey yaparız.
Yo ho ho! You slimy sea urchin!
Çok pis vuruyor ya. Of, çok pis öldürecek ya.
Biscuit eater!
Dayandı ha, dayandı. Bayağı iyi dayandı. Aferin, sağlık olsun. Eksi bir bir şey olmaz.
Ahoy, mateys!
Bana mail geldi. Hesaplaşmada da mail, ne bileyim yani. Ama tam uzaktan sıkıyorsa çok iyi. O sıkar, ben de alırım. Ben köşelerden koşuyorum. Aynen kardeşim, kral sensin. Ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır ya. Ya bu maçı da kesin kaybedeceğiz. Dedim ve kaybettik.
100% certified pirate.
Allah'ım inşallah bu sefer şansımız yaver gider.
Colette geldi. Yok mu şöyle Edgar, Shade Mate ya da Kenji? Yani. Siz gidin, ben uğraşamayacağım sizinle. Ben Penny'yi alamayayım. Aa, aldım mı? Ama hiç vurma. Hayır. Ben kaçayım abi. Aa. Allah'ım inşallah şansımız yaver gider ya. 3 kere 2 hayır, 3 kere 2 6, 6 kişi var oyunda. Tamam. Ya üçüncü olduk ya. Şans geliyor mu? Artı 4 yaptık. Tamam, şansımız iyi gitti bu sefer. Bir kupa alacağız ya. Bir kupa. Bir kupa ya da iki kupa. Bir kupa ya da iki kupa. Allah rızası için bir kupa ya da iki kupa. Bir kupa ya da iki kupa. Bir kupa ya da iki kupa. Allah'ım. Başladık. Kim geldi? Edgar. Oh, sonunda ya. Sonunda Edgar, şey Kenji Menji yok mu dedim. Geldi. Hem de kral geldi. Toksit karakter. En toksit. Hadi Edgar, sana güveniyorum. Hadi aynen, çok iyisin. Kite de ölmezsin be. 3 yüklü. Geldim. Geldim geldim. Abi kaç.
16 yüklü bir Surge var. Hiç şansımız yok. Bu 17 18 olmuş hatta. Beni direkt öldürdü. Bir şey olmaz. İkinci olduk yine. 7, tamam, 20 yaptık bunu da. Bunu da 20 yaptık.
Rare.
386 kupa. 390 kupa. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Mortis olacak. Hoşçakalın, mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.